Esenler'deyiz. Bugünkü sorumuz yerel seçimlerde hangi partiyi desteklersiniz diye Esenler vatandaşlarına soruyoruz. İyi seyirler. Yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz diye soruyoruz.
Biz AK Parti'yiz abi.
AK Parti.
Ya.
Memnun musunuz abi?
Evet. Memnunuz, çok memnunuz.
Abim <laughs> seçimlerden sonra biraz dolar arttı, zamlar geldi peş peşe diyor.
Abi aniden her şey olmaz. altı ay beklemesi lazım. En az altı ay beklemesi lazım ki bu hükümet daha yeni kuruldu. Dolar da düşecek, her şey rayına girecek.
Abim hükümet yirmi bir yıldır var.
yirmi bir yıl vardır ama görmediniz mi? Bütün devletler hep Tayyip gitsin diye uğraştılar. İçeridekiler hep aynı. Sabır lazım.
altı ay daha.
Yani.
<laughs> altı ay.
Niçin hedef iki bin yirmi üç diyorduk? Şimdi gemiler paralı geçiyor. Haberiniz var mı? Ya yüz yıl dedi işte bu, bu bugün içinde.
Lozan'dan bahsediyorsun.
Yani.
Yok diyorlar abi.
<laughs> Yok. Yok olur mu? Hedef iki bin yirmi üç dediği zaman on sene önce iki bin yirmi üç diyordu. Abi, Her şey güzel olacak Allah'ın izniyle.
her şey güzel olacak. Sağ olun. Abim siz yerel seçimlerde hangi partiyi desteklersiniz?
Çalışanı.
Kim abim?
E çalışıyor işte, yolu yapıyor, suyu, elektriği, her şeyi yapıyor.
AK Parti.
İmamoğlu mu? Tevfik Göksu mu?
Ya İmamoğlu ne yaptı?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ne yaptı?
Çalışıyor.
E çalışıyor, zam yapıyor. İşi onun o, çalışma yok ki onda.
Zam yapıyor.
Yine suya zam geldi biliyorsun. E, otobüslere zam. E, o onun işi zam yapmak. Öbürleri hizmet ediyor. Elektrik, su, doğalgaz hepsini. Onlar yolu hepsini o yapıyor.
Biri çalışıyor, biri zam yapıyor diyorsun.
E, herhalde. O tabii zam yapacak.
Yani Çalışana verelim diyorsun.
E, herhalde.
O zaman AK Parti.
E, herhalde yani. Şey değil.
Siz ablam hangi partiye oy vereceksiniz?
Biz de o partiye abi.
AK Parti.
AK Parti'ye evet.
Her şey güzel.
Evet. Evet. E, sağ ol. Biz de.
Hanımefendi merhaba. Yerel seçimlerde kimi destekleriz diye soruyorum. Yerel seçimlerde hangi partiyi desteklersiniz?
Ee, ben H D P'liyim.
Evet.
Onu destekliyorum.
Aday çıkarmazsa?
Çıkarmasa da gitmem seçime.
Gitmezsin. İmamoğlu'nu çıkarsa?
Desteklerim.
Desteklersin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür Yıllardır hep.
Ama H D P'ye veriyorsun.
Değişmez. Bizde hiçbir zaman bir şey değişmez.
Teşekkür ederiz. Yerel seçimlerde hangi partiyi desteklersiniz diyorsun?
Biz AK Parti. Seviyoruz ya. Reisi seviyoruz.
Aday olarak kim olsun istersiniz?
Valla reis bilir. Reis kimi çıkarırsa biz onu destekleriz.
Tevfik Göksu Esenler'de olsa ister miydiniz?
Olur. O da olur.
O da olur.
Ha, olur.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olun. Hanımefendi merhaba. Yerel seçimlerde hangi partiyi desteklersiniz?
AK Parti. Çünkü o.
Önümüzde seçim var yedi ay sonra. Yerel seçimlerde hangi partiyi destekleyeceksiniz?
Yani bilmiyorum. Eğer Güngören'de yaşasaydım Güngören Belediye Başkanı'nı beğeniyorum. Ona atardım ama.
Büyükşehir Belediye için.
Ha, onun için mi? Valla İstanbul'da şu an e, her partinin e, yaklaşık olarak aynı şeyi yaptığını düşünüyorum. Yine devam da edebilirim. Farklı bir partiye de verebilirim. Yani verebilirim, bilmiyorum.
C H P veririz. İmamoğlu'ndan memnunuz o zaman.
İmamoğlu'ndan memnunum ya. Hayatımda bir şey değişmedi açıkçası.
Peki Tevfik Göksu ile İmamoğlu aday olsa?
Yani Tevfik Göksu'yu ben açıkçası beğenmiyorum. Yani.
Murat Kurum'la İmamoğlu olsa?
Murat Kurum'u tanımıyorum.
Ya da Süleyman Soylu'yla İmamoğlu olsa?
Bakan neden? Süleyman Soylu'nun belediye başkanı olması çok saçma olur bence ya.
Niye milletvekilinden çıkabilir?
Hayır, e, eski bakan sonuç olarak neden belediye başkanı olsun ki diye düşünüyorum ama. İyi günler.
Sen hangi partiye oy verirsin?
Ben Ekrem İmamoğlu devam derim ya.
Yani C H P'ye devam ediyorsun. Memnun musun?
Aynen C. Memnunum ya.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam, kolay gelsin.
Yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz?
AK Parti abi. Neden? Ülkenin bekası için benim.
Devam diyorsun.
Aynen devam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abim yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz?
Abi hiçbirini daha desteklemiyorum.
Abim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlık seçimleri var.
Yo olsun abi, sıkıntı değil. Herkes hayatında memnun, ben de memnunum şu anda.
Tamam, <laughs> İBB için.
Herkes memnun, ben de memnunum.
İBB için oy kullanmayacak mıyız abi?
Yok, kullanmayayım. Bundan sonra oy kullanmak yok.
İmamoğlu'ndan memnun musun abi?
Ben hiç kimsede memnun değilim. Oy da kullanmayacağım artık hiç kimseye.
Ben aday olayım abi.
Sana veririm oyu.
Teşekkür ederim. Beyefendi merhaba. Yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz?
Valla şimdi yerel seçimlerde partiyi gözetmeden kişiye vereceksin.
Kişiye vereceğiz.
Kişiye vereceksin.
İmamoğlu'yla e, Murat Kurum ya da Süleyman Soylu aday olsa. Ya da Tevfik Göksu olsa.
İmamoğlu.
O zaman C H P'ye veririz.
C H P yani ben e, parti olarak demiyorum, kişi olarak böyle bele, belediyede çalışan kişiye vereceksin.
İmamoğlu. Beyefendi merhabalar. Yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz?
AK Parti.
AK Parti. Siz ablam?
Evet, AK Parti.
Ne, nedeni var mıdır?
Yaptığı yatırımlar. Bunlar.
Peki aday olarak kimi göstersin istersiniz?
Nerede şimdi aday olarak?
Büyükşehir Belediye Başkanlığı.
Yani Mehmet Tevfik Göksu'yu istemiyoruz bu saatten sonra. Onun yerine düzgün bir aday çıkarırsa yine AK Parti.
Mesela Süleyman Soylu, Murat Kurum'un isimleri de geçiyor.
Olabilir, uygundur. Uygundur.
Tevfik Göksu aday olsa, İmamoğlu ve Tevfik Göksu.
Yok, ona karşıyız.
O zaman İmamoğlu'nda da vermezsin.
Yok, ona da karşıyız. Yok, karşıyız.
Sağ olun. İyi günler. Yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz?
Genel seçim derken e, e, tabii ki AK Parti.
yedi ay sonra bir seçim var abi. AK Parti.
Evet.
Nedeni var mıdır abi?
Nedeni var. İmamoğlu'nu İstanbul'da hiç görmedik.
Göremedik.
Yok. Ya tatilde ya kayakta ya da şeyde, her felakette İmamoğlu orada. Hem onlar yapacak bir şey değil yani.
Peki abi, aday olarak kimi göstersin istersiniz? AK Parti.
Onu bilemem. Şimdi kim olsa fark etmez.
Kim olsa memnunuz diyorsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Yerel seçimlerde kimi destekleriz? Hangi yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz?
Özür dilerim abi. AK Parti'yi de destekleriz abi.
AK Parti'yi destekleriz diyorsun.
Evet.
Aday olarak var mı kafanda biri Büyükşehir Belediye için?
Valla bizim için hangisi iyi olacaksa o gelsin abi ya.
O gelsin.
Aynen öyle.
Erdoğan kimi seçerse doğru seçer diyorsun.
Öyle. <laughs> Bir beş sene daha öyle. Ben teşekkür ederim.
Hanımefendi merhaba. Yerel seçimlerde hangi partiyi destekleyeceğiz?
Ee, söylesek mi acaba?
Söyle. Milliyetçi Hareket Partisi.
M H P'yi.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Ama AK Parti'den aday çıksa, mesela Murat Kurum, Süleyman Soylu ya da Tevfik Göksu olabilir.
Olabilir, olabilir. Hı hı, mahsuru yok.
Mahsur yok.
Evet.
Kişiye göre. İttifak diyorsun.
Evet.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İzliyor mu? Soralım abim. Ya, abim yedi ay sonra seçim var. Yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceğiz?
Ben bu hükümete hiçbir destek vermedim bu zamana kadar. Onu söyleyeyim size.
C H P verir misin abi?
Ya düşünmem lazım.
Ya da İYİ Parti.
Yok, İYİ Parti değil de. Yani ya anlatacak o şey var da anlatmak istemiyorum ya.
Bir isim alsak ankete koyalım.
Ben geçen Bakırköy Meydanı'nda yüz elli iki kişi beni alkışladı. Ben yanlışları söylediğim için.
Doğrudur abi. Peki abim anket yapıyoruz ya.
Ben Karadenizliyim. Biliyorum anket yaptınız, ben izliyorum sizi sürekli soruyorsun.
Hani ankete kime yazalım?
Ankette kime yazarsın? C H P, C H P yazacaksın, kime yazacaksın?
İmamoğlu. Memnun.
Ya ben çıldırılmadım da başkasına oy verecek kadar delirmedim. Ne demek istediğimi anladın mı?
Niye abi?
İşte bu hayat şartlarını görüyorsun. <laughs> Yapılan şeyleri görüyorsun. Bütün devletler imkanı elinde, her şeyinde. Şey, e, RTÜK şey kalkanı gibi milletin başında. Daha hangi birini söyleyeyim ya? Eve bir kilo et alıp gidemiyor adam. Ondan sonra çıkıp pi- piyasa laf konuşuyor. Bir kilo et alıp gidemiyor eve adam. Ben demek ki. Yani hangi birini söyleyeceğim abim? O kadar yanlışlar var ki söylesek yani.
Çok var.
E, uuu, anlatılmaz ya. Biliyorsunuz ya.
Teşekkür ederim.
Erken okuma şu bütün olaylar var da sen anla yani. Ne demek istediğimi anladın değil mi? Tamam.
Sağ ol abim.
Anladın.
Abim merhaba. Yerel seçimlerde hangi partiyi destekleyeceğiz?
Parti abi hangisi olacak ya?
AK Parti'yi
AK Parti, AK Parti. Çok iyi ondan.
Memnunuz.
Hem biz ondan çok memnunuz.
Misal Ekrem İmamoğlu'nun karşısına rakip olsun kimi istersiniz?
Yok yok yok. Ek. Tayyip.
Tayyip Bey Cumhurbaşkanı.
He.
Büyükşehir için.
O ayrı. Onun şey Tevfik Göksu.
Tevfik Göksu, Soy, Süleyman Soylu ya da Murat Kurum olsa o da olur.
He. O da olur. Onlar da olur. <laughs> Onlar da olur. En iyisi şey Mehmet Tevfik Göksu.
Teşekkür ederiz. Abim yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz?
Nasıl yani, hangi parti?
yedi ay sonra bir seçim var ya abi. Büyükşehir Belediye Başkanlığı.
Tabii ki tabii ki AK Parti.
AK Parti.
Tabii ki AK Parti.
Peki aday olarak kimi görmek istersin abi?
Aday olarak Murat Kurum'u çok seviyorum. Bir de Mehmet Tevfik Göksu. Reisin üstüne başka reis var mı bu alemde?
Süleyman Soylu aday olsa?
Hepsi güzel. AK, AK Parti'nin bütün kadroları güzel. Kim görse gelsin. Yeter C H P gelmesin de kim görse gelsin.
Niye abim? İmamoğlu C H P'de
Sevmiyoruz abi adamı biz. Sevmiyoruz.
çalışıyor abi.
Yok abi çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Çalış Yatıyor abi, pikniğe gidiyor, tatile gidiyor. Çalışmıyor. Yan gelip yatıyor o. Reisin üstüne reis yok.
Teşekkür ederim.
Tamam hadi.
Yerel seçimlerde hangi partiyi destekliyorsun?
AK Parti.
Neden abi?
Ne demek neden ya? O yapıyor, biz işletiyoruz.
Peki aday olarak kimi istersin abi?
Hangisi gelirse gelsin.
Hepsi fark etmez diyorsun.
Hiç fark etmez.
Ben de olsam daha iyi <laughs> veririm diyorsun.
<laughs> Ben de olsam Yusuf Paşa'ya vereceğim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi merhaba. Hanımefendi yerel seçimlerde hangi partiyi destekleyeceğiz?
Hangi partiyi destekleyeceğim?
Büyükşehir Belediye Başkanlık seçimleri var. yedi ay sonra.
Büyük İmamoğlu'nu destekleyeceğim.
Yani C H P'den devam diyorsun.
Evet.
Memnunuz diyorsun.
Yani öyle diyelim. Alternatif çok olmadığı için öyle diyelim yani. Aslında gidişattan hiçbir şekilde memnun değiliz. Yani ruhsal olarak, maddi olarak, manevi olarak gerçekten ülke olarak çok büyük bir çöküş yaşıyoruz.
Hakkımızda hayırlısı diyelim yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz?
Tabii ki C H P.
Yani İmamoğlu'ndan devam.
Evet, İmamoğlu'ndan.
Memnun muyuz İmamoğlu'ndan?
Memnunum. En azından ileri görüşlü.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abicim yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz?
Tabii ki AK Parti. Başka partim var.
Var abim. Hanımefendi merhaba. Yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz? Yerel seçimlerde hangi partiyi destekleriz?
AK Parti.
Nedeni var mı daha?
Ama AK Parti.
Memnunuz diyorsun.
yirmi bir yılın şeyi, te- tecrübesi.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nde hangi adayı göstersin istersiniz?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederim. Ablam son soruyu size soralım. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi partiyi destekleriz?
AK Parti. Seviyorum. Evet.
Peki Büyükşehir Belediye için hangi adayı göstersin istersiniz?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Evet.
Memnun muyuz?
Çok memnun.
Tevfik Göksu'yu göstersin.
Murat Kurum daha iyi. Evet.
Teşekkür ederim.
Bir şey.
Hanımefendinin vermiş olduğu oyla Esenler'deki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.